Merhabalar, yeni bir Python videosuyla konumuza devam ediyoruz. Buraya kadar öğrendiğimiz konular temel programlama bilgisi için gerekli olan temel bilgilerdi. Bu bilgilerimizi edindik ve bugün de Garson V sıfır dört programımızı artık birinci versiyonumuza çekerek bitireceğiz ve temel konularımızın üzerine artık daha fazla küçük projeler yaparak yeni bilgiler ekleyerek geliştirmemiz gerekiyor. Bunun için yine Python'la ilgili konu odaklı içerik üretmeye devam edeceğiz. Programlama öğrenirken yapılan e, en büyük yanlışlardan birisi programlamayı bir kitaba çalışır gibi, bir ders çalışır gibi ünite ünite konu konu öğrenmeye çalışmanızdır. Bu şekilde programlama öğrenemezsiniz. Öğrenseniz de çok hızlı bir şekilde unutursunuz. Çünkü programlama becerisi kazanabilmek için onu kullanmanız gerekiyor. Yani ara, şöyle düşünebilirsiniz. Araba kullanmayı teorik olarak her türlü öğrenebilirsiniz ama iş araba kullanmaya geldiği zaman onu deneyimlemeniz gerekir. Hatta defalarca kez kullanmanız gerekir ki iyi bir araba sürücüsü olun. Bu da aynı şeydir. Bir program yazmadan, bir proje üzerinde çalışmadan programlamayı öğrenemezsiniz. O nedenle programlama öğrenirken öğrendiğiniz şeylerle ilgili küçük şeyler yapmaya çalışın. Ben de zaten videoların içerisinde buna sizi teşvik ediyorum. Bunun benzer küçük programlar veya hikayeler uydurmaya çalışıyorum. Bu öğretim yöntemi diğer böyle birebir akademik şekilde işlenen ders yönteminden biraz daha farklı ve uygulamalı olduğu için size farklı gelebilir ama sonunda bu yöntem diğerlerinden daha fazla kalıcı oluyor. O zaman başından beri üzerinde uğraştığımız garson programımızı bitirme vakti. Garson programımızın artık hesaplama kısmını yapacağız. Kullanıcıdan sonsuz bir sipariş alma kısmını ekleyeceğiz. Sipariş alma işi nasıl oluyor? Bir garson geliyor size, bir e, yiyecek mi, işte içecek ne istiyorsunuz diye soruyor. E, bu sürede garson dinlemeye geçiyor. Siz istediğiniz kadar yiyecek söyleyebiliyorsunuz. Burada garson sizi sonsuza kadar, teorik olarak sonsuza kadar dinlemek durumunda. Yani siz bir istek vermeyene kadar, susana kadar garson sizin istediklerinizi not ediyor. Bunu da programımızın içerisine ekleyerek e, siparişimizi istediğimiz kadar verebilecek şekilde ayarlamamız gerekiyor. Bu da bizim sonsuz döngüyü kullanmamızı gerektirecek. Bu sonsuz döngüyü kullanırken sonsuz döngüye giriş while ile yapılıyordu biliyorsunuz ve sonsuz döngüye şartsız giriş normal programlama, diğer programlama dillerinde do while ile gerçekleştiriliyor. Fakat Python'da do while diye bir yapı yok. Bunun yerine do while'ı nasıl kullandığımızı da öğrenmiş olacaksınız. Şartsız bir şekilde sonsuz döngüye girerek döngünün içerisinde istediğimiz zaman döngüyü bitirebileceğiz. Bu da uygulamalı olarak göreceğimiz içeriklerden birisi olacak. O zaman ne bekliyoruz? Hızlıca içeriğimize geçelim. Garson V sıfır dördümüzü fork yaparak garson V bir sıfıra eriştiriyorum artık. Garson V bir sıfır sıfırımız nihayet oluştu. Ve buraya program sipariş alma özelliği eklenerek bitirildi şeklinde bir açıklama yazıyorum. Programın birinci versiyonu bitirilmiş oluyor. Ve bundan sonraki versiyonlar tabii ki siz istediğiniz şekilde değiştirebilirsiniz, geliştirebilirsiniz. Fork R E P L diyerek yeni örneğimizi, yeni dosyamızı oluşturuyorum. Geldik siparişin alınma kısmına. Siparişin alınma kısmında ise yapacağımız şey artık biraz daha farklı. Programımızı derleyip toparladık. Üst tarafından şu tarafları gördüğünüz gibi. Burada yeteri kadar sadeleştirme sağladık. Programımızın içerisinde fonksiyon olan Bu yapıyı kullandık. Def yapısını kullandık. Selamlama kısmını ve listelerle tuple kullanımlarını gördük. Daha sonra iç içe if, for yapılarını burada deneyimlemiş olduk. Şimdi de sipariş almak için önce şuradaki yapıyı bir silelim. Çünkü kullanacağımız kodlar bunlardan artık daha tamamen farklı kodlar. O yüzden orayı siliyorum. Bir e, hesap isminde bir değişkenimizin olması lazım ki hesabımızı burada tutalım ve bunun başlangıç değeri sıfır olsun. Bir de siparişlerimizi tutacağımız geçici bir yine değişkenimiz olacak. Bunun da adı toplam sipariş olsun. Toplam siparişimizin de başlangıç değeri şu anda hiçbir şey olduğu için içerisine string olarak boşluk değeri gönderiyorum. Hesabımız sıfır, siparişimiz boş. Ve kullanıcı bu aşamada kullanıcıya isteği sorulduğunda kullanıcıdan dilediği kadar istek girmesi beklenir. İsteği bitene kadar normalde beklersiniz. İşte içecek sipariş eder, yiyecek sipariş eder, tatlı sipariş eder, arka arkaya bir sürü siparişleri sıralar ve bunun bitmesi için beklememiz gerekir. Ve her bir sipariş bir girdidir aslında. Bunu sağlamak için kullanıcıya kullanıcının bitirebileceği bir döngü vermemiz gerekiyor. Yani bitirme şartı kullanıcı tarafından girilecek. Bu da nedir? Ya boşluk olur ya sessizlik, sessizliğe tekabül eder. İşte belli bir sessizlik oluştuğunda veya belli bir boş karakter girildiğinde, enter'a basıldığında siparişin bittiğini e, düşünebiliriz. Boş geldiği zaman sipariş sonlandı olarak algılayabiliriz. Bu nedenle bütün alınan siparişleri tek tek ayırt etmemiz gerekiyor. Önce bu kullanıcının istek gireceği döngünün içerisine bir giriş yapalım. Bu döngü sonsuz bir döngü olacak. While ile döngümüzü oluşturduk. Döngümüz daha başlar başlamaz sonsuz kez dönmeye odaklanacağı için direkt şartını true olarak giriyorum ve sonsuz döngüyü açıyorum. Bu sonsuz döngünün içerisinden çıkmak için buradaki true yazan yeri değiştiremeyeceğimden dolayı içeride kullanacağım özel bir kelime, bu döngüden çıkmamı sağlayacak özel bir komut. Bu komutun adı break. Break komutunu kullandığımız yer e, if şartına bağlı olacak ve bu if şartı sağlandığında break komutu çalıştırılarak while döngüsünün dışına atılacağız. Böylece sonsuz döngüden kurtulmuş olacağız. Şartımız da girişten bağımsız bir şart. Yani girerken şarta bakmayacağız. Tıpkı do while'deki gibi. Do while'de de ne oluyordu? Girerken önce do, önce yap, daha sonra şarta bak şeklinde çalışıyordu. Biz de burada bu mantığı while'in içerisinde oluşturacağız. While true dedikten sonra önce siparişimizi alacağız. Sipariş eşittir input ile siparişimizi buraya girdiriyoruz. Şu şekilde bir ekran çıktısı koyacağım. Daha sonra gelen siparişi kontrol edeceğim. Eğer siparişim boş değilse, boş değilse siparişlerimi yazmaya devam edeceğim. Biriktirmeye devam edeceğim. Nerede? Top sipariş isimli değişkenimin içerisinde. Kontrol ediyorum. Sipariş, sipariş daha doğrusu. Burada ne yapacağım? Siparişim boş mu, dolu mu diye kontrolünü yapacağım. Eğer siparişim boş ise sipariş yazmaktan ve siparişleri biriktirmekten vazgeçip bu döngüden kurtulup çıkmam gerekiyor. O nedenle break komutunu buranın altında kullanmam lazım. Bu if'e bağlamam gerekiyor. Ve bu if'e bağladıktan sonra ya da öncesinde şunu yazabiliriz. Sipariş boşluk karakterine eşit mi? Yani hiçbir şey yazılmadan enter'a basılıp geçilmiş mi? Bu, bu bilgiyi sağlar. Eğer klavyeden şu imleç karşınıza çıktığında enter'a basarsanız bu şart sağlanmış olur ve break komutu çalıştırılarak döngüden kurtulursunuz. Böylece tekrar sipariş almadan program akışına devam edecektir. Daha sonra bu şarttan kurtulduysak eğer break komutuna takılmadıysak siparişimiz boş geçmedi demektir. Siparişi yazacağımız defterimize her aldığımız siparişi ekleyeceğimiz için biriktirerek çoğaltmamız gerekiyor. Bunun için kullanacağımız bir operatör var. Bunu daha önce farklı şekillerde kullanmıştık. Önce yazacağımız defterimizin adı top siparişti. Top siparişte biriktireceğiz bütün siparişleri ve top siparişe ne yapacağız? Her seferinde yine top siparişteki bilgiyi alarak üzerine yeni aldığımız siparişi ekleyeceğiz ve böylece her seferinde bir sipariş eklenerek artmış olacak. Bunu yazmanın kısa bir yolu daha var. Buradaki artıyı buradaki eşittirin soluna yazarak aradan şu top sipariş ve artı işaretini kaldırırsak sipariş bilgisini top siparişin üzerine ekleyerek çoğaltır. Ekleyerek biriktirir ve böylece e, kısa bir şekilde yazmış oluruz artı eşittir ifadesiyle. Aynı şekilde program içerisinde kullandığımız sayaçları bir arttırmak için veya işte istediğimiz rakam değerini de arttırmak için, örneğin beşer beşer onar onar arttırmak için de biriktirerek toplama işlemini bu şekilde yapabiliriz. Bu diğer operatör, operatörler için de geçerlidir. Örneğin çarpı eşittir, yine çarparak biriktirir. Bölü eşittir, yine bölerek biriktirir. Eksi eşittir de yine eksilterek aynı değişken içerisinde biriktirir. Bu bilgileri aldıktan sonra şununla devam ediyoruz. Siparişlerimiz top siparişin içerisinde teker teker birikiyor ve biriken siparişlerimiz bir de her siparişimiz için fiyat bilgisi bulunuyordu. Bu fiyat bilgisini nereden bulacağız? Fiyat bilgisi menümüzün içerisinde her bir menü isminin karşılığına denk gelen değerde görünüyor. Örneğin ben lazer limonata siparişi verdiysem lazer limonatanın buradan dört galaksiya olduğunu görebiliyorum. Onun için şu menü isimli listemin içerisinde arama yaptırtarak işte sıfırıncı dizimin içerisindeki sıfırıncı eleman ve birinci elemanı, daha doğrusu her satırdaki sıfırıncı elemanın gelen sipariş ismiyle eşit olup olmadığını kontrol ederek bunun fiyat bilgisini bulabilirim ve fiyatları da bir yerde biriktirebilirim. Önce menümün içeriğini kontrol etmek için baştan aşağı bir elden geçirmem gerekiyor. Bunun için tabii ki for döngüsü kullanıyorum. E, for döngüsünü menü isimli listemin içeriğini aktarmak için bir değişkene ihtiyacım vardı for döngüsünde. X in ifadesini kullanıyorum ve menü dizimizin for içerisinde listeleneceğini belirtmiş oluyorum. Daha sonra for'un içerisine girerek şartımı yazıyorum. Diyorum ki eğer x'e aktarılan x'in sıfırıncı elemanı, yani şu satır x'e aktarılıyor. Şuradaki değer sıfırıncı, buradaki değer ise birinci elemanı oluyor her seferinde. Her seferinde yeni bir satır aktarılıyor döngü her döndüğünde. Dolayısıyla benim muhatap olacağım değer sıfırıncı değerdir. Sıfırıncı değer gelen siparişe eşitse, Bu şekilde. Gelen sipariş bilgisi sıfırdaki bilgiyle eşleşiyorsa o zaman ne yapacağız? O zaman tabii ki bir e, hesap yapacağız. Bu hesabımızda yine artı eşittirle bir kere ilerleyecek. Hesabımızda ne ile x birdeki değerle, x'in içerisindeki birinci alanda bulunan değerle, yani bununla eşleşen değerin birinci elemanı buradaki fiyat oluyor. Bunu da hallettikten sonra bu programımızın son kısmında artık ekrana siparişleri ve toplam fiyatı yazdırmak kalıyor. Bunun için de print komutunu zaten kullanmayı biliyorsunuz. Buraya print komutuyla virgül kullanarak istediğimiz ifadeleri birleştirebiliyorduk. Bunu da hemen kullanalım. Diyelim ki önce, önce ne yapalım? Toplam siparişimiz. Verdiğimiz siparişleri yazdıralım. Top sipariş. Arkasından fiyatlarını yazdıralım. Arkasından fiyatın arkasından da tabii ki para birimimiz neydi? Galaksiyayı nerede tutuyorduk? P B isimli değişkende tutuyorduk. Para birimine ekliyoruz direkt. Bunu da P B şeklinde. İşte siparişiniz limonata falan, burger, burger bunlar otuz lira, otuz galaksiya tutmuştur. Şuraya başına da siparişleriniz galaksiya tutarındadır şeklinde bir bilgilendirme yapalım. Bu bilgilendirmeyi yaptıktan sonra hemen siparişleriniz hazırlanıyor şeklinde bir bilgiyi girelim. Bunu isterseniz diğer bir print ifadesiyle de yazdırabiliriz. Şöyle güzel gözükmesi için şeklinde bitirebiliriz. Şimdi programımızı şöyle programımızın kodlarını görelim. elli beş satırlık bir kod yazmış olduk. Şu şekilde çalıştıralım. Artık son kez adımızı giriyorum. Geldiğimiz gezegenin adı Dünya. Müşteriyi karşıladı, selamlamayı yaptı. Siparişim bekliyor. Siparişim robotik rulo. Enter'a bastım, bakın ikinci bir siparişi dinlemeye geçti. Çünkü buradaki şuradaki while artık sonsuz kez bize soracak. Ne zamana kadar? Şu break komutu çalıştırılana kadar. Bu neye bağlı? Siparişin içeriğinin boş gelmesine bağlı. Ben eğer burada enter'a basmazsam, bir karakter gönderirsem sürekli olarak sürekli olarak sipariş alacaktır. Yıldız tozu sufle aldım. Bir de Astro Smoothie aldım. Bu üç sipariş aldıktan sonra bir tane boşluk gönderdiğimde siparişleriniz robotik rulo, yıldız tozlu sufle, Astro Smoothie elli dokuz galaksiya tutarındadır şeklinde bir toplam bilgi geliyor. elli dokuz galaksiya mı? Ve şu aralara bir boşluk bırakmamız gerekecek. Şuradaki toplam sipariş için. Onun için de her siparişten sonra bir boşluk karakterini şöyle eklersek olacaktır. Bakalım tutar doğru mu hesaplanmış? Robotik rulomuz on dört, smoothie'miz yirmi, otuz dört ve yıldız tozu sufle yirmi beş, otuz dört daha elli dokuz. Evet, buradan da programımızın doğru çalıştığını görmüş olduk. Küçük bir projeyi tamamlamış olduk. Bundan sonra yapacağımız, bundan sonra göreceğimiz her konuyu yine küçük örneklerle aktarmaya çalışacağım. Her konunun içerisine küçük projeler katarak o projeyi, o konuyu biraz daha akılda kalıcı hale getirmeye çalışacağız. Tabii ki Python'la öğreneceklerimiz çok çok fazla. Çok fazla deneyim yapmanız gerekiyor. Çok fazla kod pratiği yapmanız gerekiyor. Python'a giriş için buraya kadar olan kısım kendi kendinize bazı küçük programlar yazmanız için yeterli ama öğreneceğiniz daha çok şey var. Daha Python'da sınıf, sınıflar kısmına girmedik. Python'da başka kütüphaneler kullanmadık ve Python'ı daha dosyalama işlemleriyle de kullanmadık. Henüz bunları kullanmadığınız için Python temel seviye eğitimimiz bitmiş sayılmaz ama bir konuyu, bir aşamayı aştınız ve artık siz sıfır değilsiniz. Kesinlikle Python kodu yazabiliyorsunuz. Bundan sonraki derslerimi daha sık yayınlayacağım ve daha çabuk videolarıma erişeceksiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.